If you see in a tombstone without any head or without any flowers, just like this one, it's a male tombstone. You can see the Ottoman art. Technically in Islam,
Bildiğiniz gibi her zaman başta Körfez ülke olmak üzere diğer ülkelerimizden cazibe merkezi olmuştur Karadeniz incisi Trabzon'da. Bu yıl 8 aylık konaklama verilerine baktığımızda bir %13 artış söz konusu. Yaklaşık yabancıda 652.709 yabancı ziyaretçimizin konakladığını görmekteyiz. Bu çok memnun edici bir durum. Tabii yine her zaman gibi en başta Suudi Arabistan geliyor ziyaretçilerin en başında ve diğer Körfez ülkeleri, Birleşik Arap Emirlikleri, Umman, Ürdün, Irak diye devam etmekte. Tabii biz burada turizmde pazar çeşitliliğini arttırmak için farklı ülkelerle hedef pazarlarımız arasında aldığımız Türk Cumhuriyetleri başta olmak üzere bu yıl ilk defa Özbekistan ülkesinden ziyaretçilerimizi misafir ettik Trabzon'da. Hem Körfez Pazar hem Türk Cumhuriyetleri ve yanında da biraz Uzak Doğu misafirlerimizi de ağırlamaktayız. Ve çeşitli ülkelerden Trabzon'da turizmi hedeflemekteyiz. Amacımız 12 ay turizm, her mevsim turizm Trabzon'da. Bununla ilgili yapmış olduğumuz çalışmalarımız var. Bu çalışmalar neticesinde önümüzdeki süreçlerde yurt dışındaki fuarlar olsun, roadshow'lar olsun, fam tripler olsun, bu çalışmalarımıza ağırlık vereceğiz. Şehrimizi en iyi şekilde hedef pazarladığımız ülkeler başta Türk Cumhuriyetleri olmak üzere, Uzak Doğu olmak üzere, Orta Avrupa olmak üzere turizmi çeşitlendirmek istiyoruz. Amacımız 12 ay turizm, her mevsim turizm.
İstanbul'dan Karadeniz'e gelince yeşilin tonu bir anda değişti ve yarın daha da şaşıracaklar. Gümüşhane'ye, Erzurum'a doğru indikçe iklim biraz daha kuraklaşacak, dağlar biraz daha çıplaklaşacak ve sanki 10 günde 10 ülke gezmiş gibi olacaklar. Türkiye gerçekten bir uçtan bir uca gidildiğinde her gün farklı bir coğrafya görebileceğiniz bir ülke.
صراحة يعني قصر اتاتورك هذا ما شاء الله في تراث ومحتفظين فيه إلى الآن ما شاء الله تبارك الرحمن، فحاجة خرافية داخل صراحة، محتفظين بتراثكم صراحة.
En beğendiğim yer diyor. En beğendiğim yer Atatürk Köşkü, kültürel bir yer. Eskiden kalan bir şey olduğu için siz de onu sahip çıkmışsınız. Baya güzel bir yer, sevdik.
Trabzon is a very beautiful city, and actually we are visiting the attractions of here, historical and some natural sites. And we found here by our actually <laughs> our leader. Yeah, one of our friends is the leader of our group, and we came here to see this pavilion.
Trabzon güzel, kültürel ve tarihi bir yer. Biz burayı grup lideriyle bulduk, araştırdık, baktık ve buraya geldik. Çok güzel bulduk, beğendik. Yani kültürünüze sahip çıkmışsınız. Çok güzel bir şey diyor.